Şüphesiz ki insanların çalışmaları çeşit çeşittir. Fakat çalışmaya yüklenilen mana ve onunla elde edilmesi umulan hasıla bu noktada çalışmanın değerini belirler. Zira birçok insana baktığımızda peşinden koştuklarının aslında peşinden koşulmaması gerekenler olduğunu görmekteyiz. Çünkü onların peşinden koştuklarını öyle süratle takip ettiklerini görüyoruz ki canhıraş, durmadan ve dinlenmeden tüm zaman ve mekanı ona adayıp hayatın köşe taşları ile çerçevesini buna göre belirlediklerini görmekteyiz. Gerçek manada istenilmesi gerekeni istemediklerini, hatta onu unuttuklarını anlıyoruz. İşte tüketim toplumunda hayatın odağına ekmeği koyup hayatı ekmek kavgası olarak nitelemek de daha çok para kazanmak, daha iyi bir mevki elde etmek, daha iyi bir ev, araba, iktidar, kariyer, şan ve şöhret sahibi olmak için insanlar yarış atı gibi koşmaktadırlar. Bu koşuşturma içinde yapılması gerekenleri atlamakta ve hayata da peşinden koştuklarınca bir anlam vermeye çalışmaktadırlar. Böylece olay ve olguları olduğu gibi değil, peşinde koştuğunun kelimeleri ile değerleyerek aslında değersizleştirmektedirler. Bu durumun onun hayatına yansıması ise ifsad edilmiş anlamlar üzere kurulmuş, ifsad edilen bir hayat olarak ölüm nefesi gibi nefes almak şeklinde olmaktadır. Onun hayatı artık alt üst olmuştur. Gerçekten de kendisi üstte olması gerekirken peşinde koştuğunun altına girip onu omuzlarına alarak kendisini onun aracı haline getirmektedirler. Oysa Yüce Allah bunları onun emrine, onun faydasına olarak güzel bir sonucu hasıl etmek için vermişken, onun bunları hedef haline getirip yok edici bir tüketim haline getirmesi ne kadar da acıdır. Evet, insan bunları tüketecektir ama yok etmek için değil, onlar ile kalıcı olanları inşa etmeye yönelik olarak çalışacaktır. Onların dünya hayatındaki bütün çabaları boşa gitmişken kendilerini gerçekte güzel iş yapmakta sanıyorlar. İnsan bu hayata gelmekle her halde bir şeyin peşinde koşacaktır. Koştuğu bu şey ya gerçekten yüce bir ideal olabilir ki o böylece metalaşmaktan uzak durur ya da dalanlarla birlikte daldığı ama karşılığı susuzluk ve ateş olan bir amaç olabilir.
Allah'ın çağırdığı o ideal insan için metalaşmaktan uzak ama sürekli olan bir idealdir. Zira Yüce Allah yüce bir hedefi gösterir. Allah doğruya erenlerin hidayetini arttırır. Kalıcı salih ameller Rabbinin katında sevap bakımından da daha hayırlıdır, sonuç itibariyle de. Bu hedefler için çalışan ve koşan o adamlar nihayetinde kazanmışlardır. İşte Yasin suresinde geçen o koşan adam, Habibi Neccar olarak bilinen şehrin en uzak yerinden bir adam koşarak geldi. Ey kavmim, elçilere uyun dedi. Sizden ücret istemeyenlere uyun. Onlar hidayet hediye edilenlerdir. Bana ne oluyor ki beni yaratana kulluk etmeyecekmişim? Bu adamın peşinden koştuğu Allah'tır. O, Allah kendisi hiçbir şey değilken, yok iken varlığa çıkaran, Rahman sıfatına haiz olarak kendisine rahmetlerde bulunmuş olan ve kendi üzerinde zarar ve fayda tasarrufuna sahip ve kendisine dönülecek olan yegane sevgilisi ve her şeyin kendisine muhtaç olduğu ilahtır. Şu halde dönüş de kendisine iken kendisine doğru koşulması gereken o olmalı değil midir? Ancak fayda ve zarar verecek olan o ise ondan başka neyin peşinde koşulsun ki? Eğer bunlar bir zarar ve fayda vermiyorlar ve kendilerine de dönüş yok ise şimdi onlara doğru koşmak niye? Onlar beni yaratmamış ve bana bir rahmette bulunamazlarken benim onlara doğru koşmam niçin? Eğer ondan başkasına doğru koşma olursa bu durumda yoldan sapılmıştır. Koşan bu kimse boşa koşmuş, boşa terlemiş, boşa susamış ve boşa yorulmuştur. Bunun karşılığında alacağını ise Allahu Teala kitabında izah etmektedir. O gün yüzler vardır zillet içinde aşağılanmıştır, çalışmış ama boşa yorulmuştur. Kızgın ateşe girerler, kaynar bir kaynaktan içerler. Yırtıcı bir dikenden başka yemek yoktur onlara. Ne besler ne de açlıktan kurtarır. O gün yüzler vardır ki nimet içindedirler. Koşuşturmasından razıdır. Yüksek bir bahçededir. Orada boş bir söz işitmezler. Orada durmaksızın akan bir pınar vardır. Orada yükseltilmiş tahtlar, konulmuş kadehler, sıra sıra yastıklar, serilmiş yaygılar. Hal bu iken kişiye ancak peşinden koştuğu vardır. Onun buna rağmen başkasından bir şey beklemesi ya da başkasının onun için bir şey vermesi söz konusu değildir. İnsana ancak peşinden koştuğu vardır. O gün öyle bir gündür ki kimse kimse için bir şeye güç yetiremeyecektir. O gün emir yalnız Allah'ındır. Ey insanlar! Rabbinize karşı gelmekten sakının. Ne babanın evladı ne evladın babası namına bir şey ödeyemeyeceği o günden çekinin.
Bilin ki Allah'ın verdiği söz haktır. Sakın dünya hayatı sizi aldatmasın ve şeytan Allah'ın affına güvendirerek sizi kandırmasın. Dirilecekleri gün beni mahcup etme. O gün ne mal fayda verir ne de evlat. Ancak Allah'a kalbi selim ile gelenler hariç.